on numara geliş. Hepinize yepyeni efsane manyak elmas harcama videoda tekrar merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gayet güzel etkinliklerimiz var. Elmaslarımız da yerinde. Yeni etkinlikleri sizlerle beraber hemen hızlı bir şekilde alacağız. Bir sürü silah, bir sürü kıyafet geldi oyuna. Şimdiden diğer videolarda haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Derseniz zaman kaybetmeyelim. Direkt videoya geçelim. Gayet güzel bir set. Ee, katana çok hoş. Bize katana lazım. Set tipi olarak bir şeye benzemiyor ama avatar falan var.
Bu ne oğlum?
Gayet işimizi görecek şeyler bunların hepsi. beş çevirmeden başlayalım. Diyor ki otuz çevirmede direkt şu katanayı veriyor. Katana için değer. Bas abi. Gel gelsin beş diye. Efekt ateşli çöp, sıkıntı yok. otuz çevirmede direkt yirmi çevirmesi kalmış. Katana önceliğimiz, set çıkarsa o da iyi olur. Av hatırası diye bir şey. Kutuları falan. İşimiz görecek şeyler değil. Hiç gerekli değil derken güzel bir bayrak geldi. Aynen avatarımızın yanında güzel bir çıkan bir bayrak. Devam. beş daha. Burada ne var? Verme şans olasılığı katanayı zaten direkt otuz çevirmede şu an. Seti verme olasılığı kaç bilmiyorum. Devam edelim ama. Diyor kazanmak için çevirme daha beş dakika yüzde elli. Üy, tamam basarım. Sabahlar olmasın. Bas.
Sabahlara kadar çükü çiki çükü.
Avatarı da verdi. Set falan verdi. Verdi. Bunlar çöp ya. Bize direkt seti verse gidelim. Seti versin gidelim. beş dakikalık indirim de var. Bit pazarı hesabı. Tamam, seti verdi. Set on numara beş yıldız. Bunu deneyeceğiz sizinle. Katanayı da elimize giyeceğiz. Neon tarzı paket hoş. Göründüğüne göre gayet iyi. Giyelim. Hepsini giyelim. Hepsini giyelim. Hızlı giyelim. Çanta falan da bize lazım. Bu hoş. Bu. Seti bu bunun. Ha, katana gelmiş. Katanayı kuşan. Ama lazım. Açalım. Ninjacı bir yüz de verdi. Ninjacı değişik bir set. Eleman tehlikeli. Tam bizlik bir şey. Güzel bir kombin yapalım. Şimdi evet, bu şekil kombin on numara. Yeni bir etkinliğimiz var. Yeni bir atölyemiz. Uzun zaman sonra gerçekten şimşekli, patlamalı Groza'nın en iyi silahı. yüz tane fişimiz var. Elmas hiç harcamayacağım. Büyük ihtimal iki yüz fişe çıkar diye düşünüyorum. Amacımız yedi artı üç. yedi tane evrim taşımız var. Bize üç tane şablon lazım. Evet, özellikleri idare eder türden. Şekli zaten on numara. Hızlı bunu çıkartmaya çalışacağız sizlerle beraber. Bayağı fiş topladık. beşli beşli de bas abi. Çöp. Bir de şablon var. Bir tane evrim. Bir şablon geldi. Devam. Bir evrim daha geldi. Bir şablon daha geldi. Bir beşli daha gönderelim. Tak. Tamam. Budur. Kaç fişe çıkardık? otuz fişe çıkardık. Çok iyi. Çok rahat çıkarabildik yedi artı üç. Çok hızlı bir şekilde alacağız. Al abi. Gönder kasaya gelsin. on numara geliş. Göklerdeki fırtına. Gerçekten kulağım cızırtıdan şu anda patladı ama değer. Yeni katana da elimizde. Abi bakabilir miyiz? Bu kadar patlamalı matlamalı efekti var. otuz fişi çıkardı. Evet. on numara bir Groza. Yani Groza'mız vardı zaten. Özelleştirilmiş yine anonslu bir Groza'ydı. Bu neymiş? Bu da anonslu bir Groza'ymış ama herhalde şu an aldığımız en iyi Groza bu. Lobide gösterelim. Yalnız bu ikide bir böyle geliyorsa böyle bir set var. yirmi iki günü kalmış. Bu da yeni geldi. üç yüz kırk dört fiş temiz. elli yedi şansımız var. Onu onu çevirelim. Seri seti alalım. Hemen versin. Fişler bize lazım. İleriki dönemler için. Verir mi? Verdi. Süper. Bunu da kırk fişe. Bu ne? Evet, vermedi. Bir şey daha verdi.
Tamam, seti vermiş. Arena hep Garena'nın işleri. Hevesimizi kursağımızda bırakmak için. Arada toplayalım. Buradan da çıkar. kırk fişe bunu da güzel bir şekilde al. yedi artı üç otuz fiş. Seti kırk fiş. Şimdi bu şekilde bir set yaptık. Groza'yı da kuşandık. Şekil on numara. Dilerseniz zaman kaybetmeyelim. Sizlerle beraber deneyebileceğimiz şeyleri oyun içerisinde deneyelim. bir versus dört dereceli girelim. Maça geçelim. Evet, Bermuda'dayız. Dereceli haritasındayız. Biz şöyle bir mavi bölgeye gidelim. Bilgisayarda oyun zor eşleşme buluyor bilgisayarda. Bir eşleşme bulduk. Mavi bölgeye gidiyoruz. Etraf kalabalık. Groza'yı aldık. Deneyebilir miyiz bilmiyorum. Ması çok zor çünkü. Adamları vura vura devam edeceğiz. Var tepemde üç kişi beş kişi. Gelin bakalım arkadaşlar. Kill alın gelin. Böyle havada birkaç tane kuş avlayalım. Sen in bakalım. Sen de yat. Var mı başka ölmek isteyen havada? Kolları falan yanıyormuş setin he. Bayağı. Başka mermiden isteyen var mı arkadaşlar? Her yerden gelebilir. Bunları bak, biri orada. Seni alalım kardeşim. Seni de alalım. Ulan ta. Kollar çok iyi. Kollar yanıyor. Donuyor mu yanıyor mu onu da anlamadım ama gayet iyi, sıkıntı yok. Groza bulursak on numara olacak. İkramiyeden famas çıktı. Groza'yı sizlerle beraber deneseydik güzel olabilirdi. Olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey. Groza zor bulunan bir silah. Güçlü bir silah. Buraya biraz daha adam atlamıştı. Ha? Oo, şeytanı gördüm orada. Lobide de gördüm. Bekle kardeşim, sana geleceğim. Sen beni görmedin herhalde. Yap lootunu. Havalar hoş. Sıkıntı yok. Gel bana doğru şimdi. Kafa yedin. Yat bakalım. Nerede arkadaşların senin peki? Arkadaşların da bana lazım he. Şeytan. Kafanı alalım. Boy K Y T'ymiş. Bu adam YouTuber çıktı. Bunun arkadaşları her yerde olabilir. Her yerden gelebilir. İhtimal Arap bir kardeşimizdi. Biz en iyisi şu taraflara doğru gidelim. İlla bunun arkadaşları bir yerden çıkar. Kardeşim öldüm yavaş. Bacım o nasıl vuruş? Büyük ihtimal bot da. Normal oyuncu bu kadar vuramaz ya. Ölüyordum bacım. Yerden oğlum sen. Buradan kalk Mustafa. Türkmüş bu. Bot falan değil. Türkmüş adam. Ya Türk öyle vurur ya da bot öyle vurur. Başka kim vuracak? Aha biri var burada. Kardeşim bunlar nasıl vuruşlar ben anlamadım bu işi. Seni de yerden alalım. Maris'in arkadaşı olabilir. Alanı da bayağı uzağa verdi. Yavaş yavaş alana uzayacağız. Şu marketten bir şeyler alalım kendimize. Buradan yine birileri hoplayıp zıplayabilir. Dikkat etmemiz lazım. Buralar kaynıyor. Adam kaynıyor. Araplar birilerini öldürüyor. Sıkıntı çıkartacak tek ekip o bence. Hepsini hallederiz. İkisi arabayla adam arayalım. Neredesin? Bana kill lazım. Nerede bu elemanlar ya? Aha. Bir tanesini gördüm orada. Geliyorum kardeşim. Aa burada da bir var. Bir ekip herhalde bunlar, bakayım. Oy bacım selamünaleyküm. Bana bir şuradan kafanı alacağım. Tamam, çok temiz kafasını gördüm onun. Aha orada bana bak. Bacım o nasıl vuruş? Sen de yat aşağı. Nasıl vurdun sen bana öyle? Bunlar insan falan değil ha. Diğeri de geldi. Dur şunu yerden alayım. Bekle bacım dur.
Sen de yat aşağı. Baba baba. Bak bana kardeşim. Ölüyordum. O nasıl bir vuruş? Erkek yanında dokuz kaçmaktır topuk. Bu insan gibi vurmuyor ki ama. Hayır hayır, bomba olmaz. Regaldo. Hadi bakalım lobiye. O kadar sinirli ve tehlikeli olursanız ölürsünüz kardeşim. Yanlış kişiye bulaştınız. Hadi bakalım. Go to the lobby hadi. Bay bay. Bir şey söyleyeyim mi? Üç kere ölecektim. Net. Bir kere ölüm ölüm gözümün önünden geçti. Sıkıntı yok. Başardık. Kurtulmayı başardık. Kask hepsi paramparça oldu. Buradan bana içeride de bir tane abla ölmüş. Şöyle bir şey yapalım. Dropları arabayla beraber arabayla droplara gidelim. Silahı arayalım. Belki silah bulabiliriz. Dropların içerisinde bulursak orada buluruz. Başka bir yerde bulamayız. Aa bak oradan bak adam nasıl gidiyor. Bana da vuruyor ki ben anlamadım. Bu bot bir kardeşimiz. Ama bot gibi vur, yani insan gibi vurmuyor yani. Her yerden darbe yiyor. Anlamadım bu dereceli meselesini. İnsan gibi vurmuyorlar ya. Gogot. Bak oğlum. Nereye kaçacaksın sen? He? Bana kill lazım. Nereye kaçacaksın? Drop'ta S V de var. Arabaya binelim. Drop aramaya devam. Groza aramaya devam. Bu tarafta bir tane drop daha var. Şu arabayla oraya gidelim mi bakalım. Groza lazım. Araba drop'uymuş ya. Drop lazım. Uçak Bey nerede droplar? Bir tane de şurada varmış. Ona da bakalım. Bu ne? Arkadaşlar bu eşeğden olayı. Bu ne?
Duygularım darmadağın, anla.
Böyle bir şey yok ya. Groza arayalım derken dereceliydik. üç bin altı yüz puan kahraman eksi üç yedik. Böyle bir şeyle ben daha ilk defa gebermekten kötü olduk. Sağlam takımları aldık. Öldüğümüz adamlara bak. yirmi tane botun arasında kaldım ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse seti denedik. Groza'yı bulamadık. Amacımız seti denemek, silah denemekti. Ancak silahı bulamadık. Sıkıntı yok. Bir de bu maçla birlikte sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.